Talha kaç zıpladın?
Evet, rekorum mu?
Evet.
iki bin üç yüz altmış altı.
iki bin iki yüz üç ne?
iki bin üç yüz altmış altı.
iki bin üç yüz altmış altı zıplamış.
Ha, iki bin üç yüz altmış.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü takımımız Unicornlar, Lia ve Cansu ve Sonicler, Kemal ve Talha. İlk önce Lia başlıyor. Bu karton kutulara para sokacağız, top atacağız. iki, üç tane atma hakkı var. Olmadı. Sıra Cansu'da. bir. Sektirmeden daha kolay sokarsınız. iki. Oo, yüz dolar. Bravo Cansu. Sıra Talha'da. Sektirmezseniz daha kolay sokarsınız. Ah, elli dolar kaçtı. Olmadı. İkinci atış. Oo, bir yüz dolar da Talha'dan geldi. Evet, bir yüz dolar da Talha'dan geldi. Büyük başarı. Şimdi sıra Kemal'de. Olmadı. Olmadı. İki. Üçüncü olmadı. Ve şimdi bir beraberlik söz konusu. yüz dolar Unicornlar, yüz dolar Sonicler. Tekrar yapıyoruz. İlk turda berabere olundu. Şimdi tekrar deniyoruz. Başla Cansu. Şey Lia. Sektirmezsen daha kolay sokarsın. İtekle, evet. Oo, olmadı. Sıra Cansu'da. Sıra Cansu'da. beş dolar. Olmadı. Sıra Talha'da. Evet Talha. yüz dolar, bravo. Olmadı. Kıl payı yirmi dolar kaçtı. Sıra Kemal'de.
Evet.
Dene bakalım Kemal. Olmadı. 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 Şimdi skoru açıklıyorum. beş dolar Unicornlar, yüz dolar neydi sizin takım? Sonicler. Evet, Sonicler bu turu kazandı. Evet arkadaşlar, ikinci tura hoş geldiniz. Unicornlar bir isim değişikliği ve oyuncu değişikliği yaptı ve isimlerini Kedigiller yaptılar. Kedigiller'de Yusuf ve Cansu var. Talha ve Kemal yine Sonicler olarak devam ediyor. İlk oyuncumuz Cansu. Yeni oyunumuza başlayabiliriz. Olmadı. Sıradan. Evet Talha, devam edebilirsin. Olmadı. Kemal, şey Yusuf'ta sıra.
Olmadı. Sıra Kemal'de. Olmadı. Cansu'da. Daha şişeyi dik yapamadık. Nasıl oynayacağız bu oyunu? Evet, Yusuf da. Haydi. Bir türlü dik gelmedi. Olmadı. Cansu da. Haydi. Neden olmuyor? Yusuf da. Bakalım ilk kim yapacak? Haydi. Evet, Kemal ilk açılışı yapıyor. Kaç geldi Kemal? dört.
Altı.
altı mı? Tamam. altı taneyi ayırıyorsunuz. Bravo. Kenara koyun. Sırada kim var? Geri çevirmiyoruz. O aynı kalıyor. Sırada kim var? Cansu var. Ha, Yusuf var. Yusuf devam et.
Ben ben.
Evet.
Ay yok.
Hadi sıranızı unutmayın. Ha, bravo Yusuf. Çevir bir tane. üç geldi. Şimdi üç taneyi ayırıyor. Evet. Sıradaki. Şu anda Sonic'ler önde. Evet Talha bravo. Kaç geldi?
Yedi.
yedi. Bravo. yedi tane ayırıyorsun. Oo, Sonic'ler bayağı öne geçti.
Bayağı bir acı.
Evet, sıradaki oyuncumuz. Sıradaki oyuncumuz. Bravo. bir geldi. Gene iyidir. Olmadı. Hadi Cansucuğum. Olmadı. iki geldi. Ve bu oyunun şampiyonu Sonic'ler oldu. Tebrikler. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza hoş geldiniz. Şu anda Sonic'ler iki, Kedigiller maalesef henüz sayı alamadı. Yeni oyunumuz ok atma oyunu. Başlıyoruz. İlk oyuncumuz Cansu. Başla Cansu. sekiz puan, bravo. Sıradaki oyuncu Talha. Talha başlayabilirsin. Maalesef kötü bir atış oldu. Sıradaki oyuncumuz Yusuf. Evet Yusuf, başlayabilirsin. Bravo. Sıradaki oyuncumuz Sonic'lerden Kemal. Başlayabilirsin Kemal. Oo, Clash Arena tabelasını vurdu. <laughs> Harika.
Ama puan veremiyoruz. Evet, ok atma oyununun galibi Kedigiller. Toplam on yedi puan aldılar. Maalesef Sonicler bu oyunda sıfır puan aldı. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Evet, sıradaki oyunumuz hedef vurma. Hedef vurma oyununa hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Bakalım bu oyunu evet, Kemal, başlayabilirsin. birde bir, ikide iki, üçte iki, bravo. Sıradaki oyuncumuz Kedigiller'den Cansu. Başlayabilirsin Cansu. birde sıfır, ikide sıfır, üçte bir, bravo. Sıradaki oyuncumuz Sonic'lerden Talha. Başlayabilirsin Talha. birde sıfır, ikide sıfır, üçte sıfır. Sıradaki oyuncumuz Kedigiller'den Yusuf. Hazır mısın Yusuf? Başlayabilirsin. birde sıfır, ikide sıfır, üçte sıfır. Evet, bu oyunda Kemal iki, Talha sıfır, Cansu bir, Yusuf sıfır atış yaptı. Bu oyunun kazananı kim oldu? Sonicler. Tebrikler Sonicler.
Aga be.
Evet arkadaşlar, ufak bir mola verdik. Aslında oyunlar o kadar yorucu değil ama yine de yorulduk sanki, değil mi?
Vallahi ben biraz yapamamış olabilirim ama elimden geleni kadar yaptım ya.
Bravo, bravo.
Valla ben çok beğendim. Çok güzel oyunlar.
Herkesi davet ediyoruz, değil mi?
E- evet.
Yusuf, sen ne diyorsun bu oyunlara? Eğlenceli mi? Yusuf çok beğendi. Kemal, sen ne diyorsun?
Kolay.
Kolay mı? Ama bazı oyunları sanki yapamadın.
Ben bir oyunu benim sayemde kazandım.
Aynen, doğru. Bir oyunda senin sayende kazandılar. Lia, sen sonradan vazgeçtin. Biraz dinlenmek istedin. Çok mu yoruldun?
Evet.
Peki bu oyunlar hakkında ne diyorsun? Clash Arena nasıl?
Çok güzel.
Öyle mi? Beğeniyor musunuz?
Çok beğeniyorum.
Harika. O zaman ne yapıyoruz? YouTube kanalımıza.
Abone olmayı, like atmayı.
Abone oluyoruz, beğeni atıyoruz.
Sıradaki oyunumuz hedef vurma. Burada hedef kim oluyor? Lia, sen oluyorsun. Ne yapacaklar? Anlat bakalım.
Mini üstüme vurmaya çalışırlar.
Aynen. Ne diyorsun Kemal, kaç vurursun?
İki vururum.
Sen?
İkisini de vururum.
Cansu kaç?
Ben ikisini de vururum.
Yusuf? Herkesin iki topu var. Bakalım kaç atış olacak. Başlıyoruz. Atışımızı Sonic'lerden Talha yapıyor. Başla Talha. birde bir. ikide iki, bravo. Kedigillerden Cansu atıyor. Başla Cansu. birde sıfır, ikide sıfır. Sırada Sonic'lerden Kemal. Evet Kemal, başlayabilirsin.
birde sıfır, ikide sıfır, ikide bir, bravo. Sırada Kedigiller'den Yusuf. Yusuf başlayabilirsin. birde sıfır, ikide sıfır. Evet, bu oyunda Sonic'ten Talha iki atış, Kemal bir atış, Kedigiller'den Cansu sıfır atış, Yusuf sıfır atış. Kazananlar Sonic takımı. Tebrikler. Evet, sıradaki oyunumuz çuval basketi. Lia, sen ne giydin?
Sıvan.
Ne yapacaklar bu çuvala?
Baştan yazmaya çalışacağım.
Hadi bakalım çocuklar, hazır mısınız?
Evet.
O zaman ilk oyuncumuz Kemal. Gel Kemal. İlk oyunumuzda Sonic'lerden Kemal başlıyor. on beş saniyesi var. Ben sayıyorum. bir, iki, üç, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Niye düzgün tut?
Bravo. Sırada Kedigiller'den Cansu. Süren başlıyor Cansu. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kedigiller'den Yusuf. Başla Yusuf. on beş saniyen var. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi Yusuf. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, bir mola daha verdik. Ben çok yoruldum ama çocuklar bravo. Talha kaç zıpladın?
Evet, rekorum mu?
Evet.
iki bin üç yüz altmış altı.
iki bin iki yüz
iki bin üç yüz altmış altı.
iki bin üç yüz altmış altı zıplamış. Talha kaç zıpladın?
Evet, rekorum mu?
Evet.
iki bin üç yüz altmış altı.
iki bin iki yüz
iki bin üç yüz altmış altı.
iki bin üç yüz altmış altı zıplamış. Yusuf, sen bugün ilk kez başladın değil mi? Rekorun kaç?
yirmi iki.
yirmi iki. İlk günden yirmi iki çok iyi bir sayı. Cansu, senin rekorun kaç?
İlk günden on altı yap. bin beş yüz.
bin beş yüz, bravo.
Ya bin beş yüz değil ya.
Kaç peki Kemal?
iki bin dokuz.
iki bin dokuz. Harikasınız çocuklar. Ben yoruldunuz diye mola verin dedim ama siz hala devam ediyorsunuz. Bravo.
İki el bırakıyor.
Sıradaki oyuna hazır mısınız?
La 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 la.
Sıradaki oyuna hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Evet, sıradaki oyunumuz balon patlatma bardak dizme. Bu sefer Kedigiller takımı üç kişi. Sonicler yine iki kişi başlıyor. Aynı anda başlayacaklar. Beşer tane patlatıp devam edecekler. Bu son oyun şampiyon belli olacak. Başarılar. Evet arkadaşlar, yarışma başlıyor. bir, iki, üç, başla. Hadi Lia, hadi devam et. Hadi hadi. Koş koş koş. Hızlı Lia, hızlı. <laughs> Bravo, bravo, tamam. Kazananlar Kedigiller oldu. Evet arkadaşlar, bugünün kazananı Sonicler.
Bu oyunu.
Yeah.
Sonicleri tebrik ediyoruz. Çok başarılılardı. Şimdi size birkaç sorum olacak. Kemal, Clash Arena nedir? Tek kelimeyle. Ne?
Oyun merkezi.
Oyun parkıdır. Nedir?
Çok güzel bir oyun alanı.
Oyun alanıdır.
yediden yetmiş yediye herkes gelebilir.
yediden yetmiş yediye herkes gelebilir.
Çok güzel bir tane oyun alanı.
Liye?
Siz de gelin.
Siz de gelin. Çok güzel bir oyun alanı. Yusuf, nedir Clash Arena? <laughs> Eğlenceli ama değil mi?
Siz de gelin.
Arkadaşlar, görüşmek üzere. YouTube kanalımızı takip edin, like atın, yorum yazın. Görüşmek üzere. Bay bay. Clash Arena oyunumuzu bitirdik ve yemeğe geldik.
Evet.
Nasıl bir gündü Lia?
Çok güzel bir gündü.
Ne yapmak istersin? Başka oyunların hangilerini seversin?
Aa, yavru kedi var.
Ee, oyunların
Bugün en çok hangi oyunu sevdin?
en çok balon patlatma.
Balon patlatma.
Çok yorulduk ama ona bence değdi. Çünkü yemeğe geldik yani hep birlikte.
Okuyorsun.
Çok güzel bir gündü vallahi.
Hangi oyunu beğendin?
En çok ben de balon patlatmayı sevdim.
Balon patlatma.
Ama bütün oyunları sevdim.
Çok çok güzel oyunlar. İyi ki gelmişim. En sevdiğim oyun da e, şey ok atma.
Ok atmak.
Ok atma. Kemal?
Çok güzeldi. Yemeğe geldiğimiz için mutluyum.
O sırada en sonda tak diyor.
En sevdiğim oyun ok atmak.
Ok atma.
Ya git yavru kedi ya.
Çocuklar görüşürüz.